Atatürk'ün size mesajı arkadaşlar. Nedir?
Gençlikle ilgili bir mesajım var.
Gençliğe. Evet.
Bakalım Atatürk size nasıl bir mesaj vermiş. Arkadaşlar. Bu arada hocam çok anlamlı bir etkinlik yapmışsın ya. Asıl biz teşekkür ederiz. Dikkatli dinleyin gençler. Tamam mı? Gerçekten atamızın sözü, lütfen bunu önemseyin. Bir ulusun asker ordusu ne kadar güçlü olursa olsun, kazandığı zafer ne kadar yüce olursa olsun, bir ulus ilim ordusuna sahip değilse, savaş meydanlarında kazanılmış zaferlerin sonu olacaktır. Bu nedenle bir an önce büyük, mükemmel bir ilim ordusuna sahip olma zorunluluğu vardır. Hocam, biz
Atatürk'ün bu sınıfa özgün söylediği nedir hocamız size de okusun.
Evet, bir millet eğitim ordusuna sahip olmadıkça savaş meydanlarında ne kadar parlak zaferler elde ederse etsin, o zaferlerin kalıcı sonuçlar vermesi ancak eğitim ordusuyla mümkündür. Mustafa Kemal Atatürk.
Milli hedef belli olmuştur. Ona ulaşacak yolları bulmak zor değildir. Önemli olan çetin olan o yollar üzerinde çalışmaktır. Denebilir ki hiçbir şeye muhtaç değiliz. Yalnız tek bir şeye çok ihtiyacımız var. Çalışkan olmak. Toplumsal hastalıklarımızı incelersek temel olarak bundan başka, bundan önemli bir hastalık keşfedemeyiz. Hastalık budur. O halde ilk işimiz bu hastalığı esaslı bir şekilde tedavi etmektir. Milleti çalışkan yapmaktır. Servet ve onun doğal sonucu olan refah ve mutluluk yalnız ve ancak çalışkanların hakkıdır.
Bütün ilerlemeler insan fikrinin eseridir. Fikri harekete getirmek birinci işimiz olmalıdır. Bir kere millet benliğine hakim olsun ve düşünebilsin yeter. Başlangıçta hatalı düşünsen de az zaman sonra bu hatayı düzeltebilir. Fikir bir kere faaliyete başladı mı her şey yavaş yavaş düzene girer ve düzelir. Fikrin serbest hareketi ise ancak bireyin düşündüğünü serbest olarak söylemek, yazmak ve verdiği karara göre her türlü girişimde bulunmak serbestisine sahip olmakla mümkündür. Mustafa Kemal Atatürk.
Bir ulusun asker ordusu ne kadar güçlü olursa olsun, kazandığı zafer ne kadar yüce olursa olsun, bir ulus ilim ordusuna sahip değilse savaş meydanlarında kazanılmış zaferlerin sonu olacaktır. Bu nedenle bir an önce büyük, mükemmel bir ilim ordusuna sahip olma zorunluluğu vardır. Mustafa Kemal Atatürk. Çok güzel, teşekkür ederim.